Videomuzu beğenip paylaşıp, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Moğol İmparatorluğu. Korkuyla hüküm süren acımasız savaşçılar. Acımasız çorak bozkırlar. Kanla sulanmış topraklar. Çaresiz kalmış bir avuç insan. Cucihan, tarihler 1169 yılını gösterirken dünyaya gelmişti. Cengiz Han'ın Merkit'teki yağmasının dönüşünde dünyaya gelmesinden dolayı adını Cuci, yani yoldan gelen olarak almıştır. Cengiz Han, Çin'in kuzeyindeki bozkır kavimlerini idaresi altına alabilmek adına 1218 yılında oğlu Cuci'yi Noyan olarak Kırgızların üzerine gönderdi. Büyük hükümdarın oğlu bir sene içerisinde kontrolü ele alıp Harzemşahlarla olan sefere katılmak için geri döndü. Daha sonra İrtiş Irmağı'ndan İtil Irmağı'na kadar tüm bölgeyi Cengiz Han'ın buyruğu altına almak üzere tekrar savaşa gitti. Cengiz Han kanı taşıyan Cuci, Batı Sibirya'dan başlayarak İtil Irmağı'na kadar tüm boyları itaat altına aldı. Sonrasında durmayıp babasının güvenini boşa çıkarmamak için Yeni Kent ve Barçınlı kenti zapt ederek Gürgence ilerlemeye devam etti. Daha sonra Harezmşahların liderini takip etmek için adamlarını görevlendiren Cuci, fetihlerine Tuluy, Buhara, Semerkant, Nahşe ve Timriz'i de ekleyerek Harezm'in merkezi olan Gürgenç'e devam etti. Kışı Ceyhun bölgesinde geçiren Cuci, tarihler 1222 yılını gösterdiğinde hazırdı ve Gürgenç'i acımasızca ateşe verdi. Burada öldürülenler arasında Şeyh Necmeddin Kübra da vardı. Böylelikle Cuci Han'ın hükmü tüm Desti Kıpçak bozkırına yayılmıştı ve ondan sonra gelecek tüm nesiller Cuci Han'ın torunları olacaktı. 1227 yılından 1783 yılına kadar hüküm süren tüm Desti Kıpçak hükümdarlarının atası Cuci Han'dır. Doğu Desti Kıpçak olarak adlandırılan bölgede hakimiyet kuran, orada İçen adıyla da anılan bu boy, Cengiz Han'ın 4 oğlundan biri olan Cuci Han'ın soyundan gelmektedir. Cengiz Han'ın Cuci'yi Harezm ülkesinin fethedilmesinden sonra İdil Irmağı'nın doğu bölgesine göndermiş ve burada yazı geçiren Cuci Han'a yurt tutması için Doğu Desti Kıpçak ve Harezm bölgesini Büyük Orda'nın tesisi ve bir altın taht kurmasını da emretmişti.
Böylece Cucihan adına yeni bir hükümdarlık ortaya çıkmıştı. Tarih Cengiz Han oğlu Cuci için çanlarını çalmaktaydı. 1227 yılında bir sürek avı esnasında attan düşerek babası Cengiz Han'dan 6 ay önce hayata gözlerini kapamıştı. Ve geride haremi ve odalıklarından kalma 40 çocuğu bulunmaktaydı. Cuci Han'ın ölümünden sonra geride bıraktığı iki oğlu olan Batu ve Orda taht konusunda anlaşamıyordu. Fakat bu öyle herkesin bildiği gibi bir anlaşamamazlık değildi. Her iki varis de tahtı bir diğerine sunuyordu. Bunu gören Cengiz Han olaya müdahale etmişti. Cengiz Han, Cuci'nin küçük oğlu Batu'ya hükümdarlığın başı olan Altın Basugalı Akorda hükümdarlığını, büyük oğlu olan Orda'ya ise Gümüş Basugalı Gökorda'yı kurdurmuştu. Daha sonra Cengiz Han, Batu oğula Sayın Han, Orda oğula İçen Han lakaplarını verdi. Cengiz Han, devletin içinde bulunduğu durumun farkındaydı. Bölgedeki itaatin ve hükümdarlığının sürmesi için Cuci'nin geride kalan iki oğluna doğuda ve batıda olmak üzere iki ayrı hanlık kurdurmuştu. Doğu Desti Kıpçak bölgesini Cuci'nin büyük oğlu Orda İçen Han'a bırakıp Gümüş Basugalı Gökorda Hanlığı'nı, Batı Desti Kıpçak bölgesini ise Batu Sayın Han'a bırakıp Altın Basugalı Akorda Hanlığı'nı kurdurdu. Böylelikle Büyük Orda Devleti iki ayrı hanlığa ayrılmış oldu. Fakat ikiye bölünmüş gözükseler bile gerçekte olan böyle değildi. Doğu Desti Kıpçak yani sol kol, Batı Desti Kıpçak olan sağ kola her zaman bağlı kalması şeklinde anlaşılmıştı. Hanlıklara altın ve gümüş denmesinin bir sebebi daha vardı. Cengiz Han iki kardeş arasında Batuhan'a ayrı önem verirdi. Batu Sayın Han'daki babasından gelen acımasız savaşçı ruhu görmüş ve altının gümüşten üstün olması dolayısıyla onun hükmettiği hanlığa Altın Basugalı Akorda Hanlığı ismini vermiştir. Sol Desti Kıpçak yani Doğu Desti Kıpçak bölgesinin hükümdarı olan Orda İçen Han, kendisi yaşça büyük olmasına rağmen her söyleminde adının önünde Batu Sayın Han'ın adını geçirmiştir. Gökorda Hanlığı Gök Tanrı inanışına sahipti. Gökorda Hanlığı'nın kurulduğu bölge bütün Asya tacirlerinin güzergahı üzerindeydi. Bu sebeple bir hayli canlı bir ticaret merkeziydi.
Özellikle de yıkılan Harezm Devleti'nden kalan Gürgenç'in İpek yolunun üzerinde olması ve Gökorda'nın mahiyetinde olması Gökorda'yı ticaret yönünden çok ileriye taşımaktaydı. Bu ticaret yolu Bulgar'dan İskandinav diyarına kadar uzanıyordu. Gökorda'nın en önemli geçim kaynakları Hindistan'a sattıkları atlardı. Atların yanı sıra kürk, deri, bal, kılıç, kalkan gibi birçok şeyle de ticaret yapıyorlardı. Daha sonra Gökorda Hanlığı'na Orda İçen Han'ın birçok torunu geçmiş ve komuta etmiştir. Gökorda Hanlığı'nda çıkan karışıklıklar ve kendisi kadar güçlü bir başka boy istemeyen Altınorda Hanlığı'nın hükümdarı Özbek Han, 1328 yılında Gökorda Hanlığı'na sol kol hükümdarlığına son vermiştir. Günümüzde televizyon ekranlarında yayınlanan Destan dizisinin konu olarak beslendiği bu iki hanlık, 8. yüzyıl göktanrı ve şaman inanışlarına sahip Türk topluluğunu ele almaktadır. Gökorda Hanlığı da, Altınorda Hanlığı da ilerleyen zamanlarda Moğolların azınlıkta olması sebebiyle Türkleşmişlerdir. Bir sonraki videomuzda sizlere Gökorda Hanlığı'nın diğer kolu olan Altın Orda'yı anlatacağız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.